Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere sürekli yaptığım ve herkes tarafından çok beğenilen bir poğaça tarifimi paylaşmak istiyorum sizlerle bugün. Ee, şimdi ilk önce sıvı malzemelerimizi ısıtmakla başlayacağız. Çünkü ılık olmaları gerekiyor. Bunun için bir su bardağı su, bir su bardağı süt ve bir su bardağından bir parmak eksik olan sıvı yağımı küçük bir tencereme alıp ılımaya alıyorum ocakta. Bu arada yoğurma kabıma bir adet yaş maya koyacağım. Ben bütün yaş maya kullandım ama kuru maya kullanmak isteyenler bir buçuk yemek kaşığı kadar kullanabilir. Daha sonra bir dolu çay kaşığı tuzum var ve iki dolu yemek kaşığı şekerim var. Evet, şeker miktarı daha fazla ama inanın çok lezzetli bir poğaça oluyor. Şimdi bütün kuru malzemelerimi yoğurma kabıma alıyorum. Tuzumu dahi, evet ben tuzu her zaman bütün malzemelerle birlikte koyuyorum ve hiç kabarmasına engel olmuyor arkadaşlar. Yaş mayamı da koyuyorum. Şimdi yaş mayayı neden bu şekilde gösteriyorum sizlere? Gördüğünüz gibi elinizde böyle ufalanıyorsa yaş mayanız tazedir. Ama eğer böyle yapışkan bir kıvamı varsa, bastırdığınızda böyle eziliyorsa, aksine böyle dağılmıyorsa yaş mayanız bayattır arkadaşlar. Bu püf noktasını bu burada göstermek istedim. Bu arada sıvı malzemelerim de ısındı. Böyle el, el yakmayacak şekilde ısıtmanız lazım arkadaşlar. Daha sonra döküp e, yaş mayamı içerisinde eritiyorum. Daha sonra yoğurmaya alıyorum. Ben de tam net bir kilo un gitti arkadaşlar. Ama kullandığınız unun markasına göre e, falan biraz değişiklikler olabilir. O yüzden kontrollü eklemekte fayda var. Birazdan hamurun olması gereken kıvamını göstereceğim sizlere. Oldukça yapışkan bir e, hamur elde etmemiz lazım. Yani yumuşak bir hamur, e, bir sonuç elde etmek istiyorsanız bu püf noktası her tarif için geçerlidir. Kesinlikle en başta hamurunuz yani ele yapışan bir kıvamda olması gerekiyor. Eğer baştan sert bir hamur yaparsanız o poğaça mümkün değil böyle yumuşacık pamuk gibi olmaz arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın olmaz. Şimdi ben dediğim gibi gayet ele yapışkan bir hamur yaptım. Gördüğünüz gibi ele yapışıyor yani. Ama bu sayede poğaçalarımız inanılmaz yumuşak olacak ve iki üç gün tazeliğini koruyan bir tarif arkadaşlar. Kesinlikle aynı yumuşaklıkta kalıyor. Kesinlikle deneyin yani bu tarifi. Favoriniz olacak. Zaten her evde olan malzemeler diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi hamurumuz bu kıvamda. Şimdi üzerine bir poşet geçirip mayalanmaya bırakıyorum.
Yaklaşık yarım saat kadar mayalandıktan sonra, süre önemli değil tabii ki, hamurumuz iki katına kabarmış olması önemli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim hamurum oldukça güzel kabarmış. Poşetinden dikkatli bir şekilde çıkartıyorum şimdi. O kadar güzel pufidik bir hamur ki, yani baştan hamurun halinden anlaşılıyor yani güzel bir sonuç ortaya çıkacağı. Bunu yapmasam olmazdı arkadaşlar. O pufidik hamuru illa bir bastırmam gerekiyor. Bilmiyorum sizler de öyle misiniz ama inanılmaz güzel bir şey. Hamur yapmak bana terapi gibi bir şey geliyor. Yani gerçekten çok seviyorum böyle hamurla uğraşmayı. Sizler nasıl düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bunu yorumlarda yazarsanız çok memnun olurum aslında. Mutfağa severek mi giriyorsunuz? Mecburiyetten mi giriyorsunuz? Neler yapmayı seversiniz? Bunu yazarsanız hem birbirimize fikir olur, hem yani merak da ediyorum açıkçası herkes benim gibi mi diye. Şimdi hamurumu döktüm te- tezgahıma. Biraz unladım tabii ki. Çünkü hamurumuz oldukça cıvık bir hamur. Ve böyle hafif toparladıktan sonra altını unluyorum ve yuvarlak bir e, büyük beze haline getirdim hamurumu. Şimdi keseceğim dilimler halinde. Bezelerimi daha kolay yap, yapma, yapmaya çalışacağım yani. Baştan dörde bölüyorum. Ve mandalina büyüklüğünde bezelerimi yapıyorum artık. Elinizi unlayın arkadaşlar gerekirse. Çünkü dediğim gibi oldukça yapışkan bir hamurumuz var. Ama kesinlikle yapması zor değil. Bütün bezelerimi hazır ediyorum. Ve diğer bir püf noktası, hamuru böyle avuç içinizde sıkarak yaparsanız beze, bezeniz otomatikmen yapılmış olur. O da bir kolaylık. Onu göstermek istedim. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi ilk yapmış olduğum bezeden başlayarak poğaçalarımı yapmaya başlıyorum. İlk bezeden başlıyorum çünkü o biraz beş dakikada olsa bir dinlenmeye fırsat buldu. Daha kolay, daha rahatlıkla açılacaktır. İç harcı olarak ben normal beyaz peynir kullandım. Ama dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Ve küçük bir püf noktası daha. Eğer ekstradan bir lezzet katmak istiyorsanız bir çay kaşığı veya yarım çay kaşığı kadar yumuşak tereyağı koyun ortasına, üzerine beyaz peynir koyun. Lezzetine doyamazsınız. Bu şekilde bezelerimi yapıyorum. İlk önce bohça şeklinde kapatıyorum. Umarım izlemişsinizdir.
Gördüğünüz gibi beyaz peynirimi koyuyorum. İki uçtan başlayarak diğer iki ucu da getirdikten sonra bütün uçları böyle bohça şeklinde kapatıyorum. Güzelce sıkıyorum ve sıktığım taraf alta gelecek şekilde yağlı kağıt serdiğim tepsime aktarıyorum. Ve bütün bezelerimi bu şekilde hazır ediyorum. İnanın yapması çok kolay, çok basit, zaman almayan bir tarif. Hemen hazırlayabilirsiniz. Şimdi ilk tepsim bu şekilde. Mayalanmaya bırakıyorum on beş dakikalığına. Benim verdiğim ölçülerden bu kadar poğaça çıktı arkadaşlar. Şimdi üzerlerine iki adet yumurta sarım var. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar süt ilave ediyorum. Yumurta sarılarını biraz sulandırmak için. Karıştırıyorum. Fırınımı da yüz seksen dereceye açtım. Isınıyor şu an. Ve nazik bir şekilde böyle, e, poğaçaların havasını söndürmeden, mayasını söndürmeden yumurta sarımızı sürüyoruz. Kesinlikle bastırmayın çünkü eğer, e, mayasını söndürürseniz poğaçanız pişerken dahi kabarmaz. Bu da küçük bir püf noktası. Bu bilgileri veriyorum arkadaşlar çünkü mutfağa yeni yeni giren arkadaşlarımız da oluyor. Yorumlarda görüyorum bazen. O yüzden yeni başlayanlar için bu de-, bu bilgiler değerli diye düşünüyorum. Bütün yumurta sarılarını sürdüm. Şimdi yüz seksen derece ısıttığım fırına poğaçalarımı verebilirim. Altı üstü güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Ve diğer bir püf noktası, çok aşırı da kızartmayın. Eğer çok fazla kızartırsanız bu sefer poğaçanız biraz sert olabilir. Yani yapa yapa onun, e, nasıl desem ne kadar derecede kızardığını anlarsınız diye düşünüyorum. Ve fırından fırına da değişiklikler, farklılıklar olabilir arkadaşlar. O yüzden kontrollü olmakta fayda var. Benim fırınımda yaklaşık on beş on yedi dakikada pişti poğaçalarım. Gördüğünüz gibi pişme anında sizlere kaydettim. Umarım beğenerek izliyorsunuzdur. Evet, poğaçalarım pişti. Şimdi fırından çıkabilirler. Gördüğünüz gibi hepsi eşit bir şekilde kabarmış. Çok güzel oldular. Görüntü harika yani bayılıyorum bu görüntüyü gördüğümde.
Eve sarılan kokuyu zaten anlatamam. Yani tahmin ediyorsunuzdur. Mis gibi poğaça kokuyor evin içi. Şimdi fırından çıkan poğaçaların üzerine temiz bir bez kapatıyorum. İlk sıcaklığının bu şekilde gitmesini sağlıyorum. Bu sayede daha da yumuşak olacak poğaçalarımız. İlk sıcaklığı gitti. Yaklaşık on beş dakika sonra size bir tanesini bölüp göstermek istiyorum. Hala sıcak, hatta çok sıcak. Ama yumuşaklığını görün istedim. Ve sıcak olmasına rağmen kesinlikle hamurlaşma yok. Gördüğünüz gibi bastırıyorum ama birazdan da göreceksiniz. Balon gibi tekrar eski haline dönüyor arkadaşlar. Şimdi size bir tanesini bölüp iç kısmını göstermek istiyorum. Yok böyle bir yumuşaklık diyorum yani. Gerçekten harika bir poğaça tarifi. Bunu mutlaka bir köşeye yazın. Gerçekten eliniz hep bu tarife yönelecek yani. Buna garanti veriyorum. İçi de tel tel böyle gerçekten yumuşacık pamuk gibi bir dokusu var. Lezzeti harika. Gördüğünüz gibi balon gibi şişiyorlar. Hepsini sizler için test ettim. İçinizde kuşku kalmasın. Gördüğünüz gibi bastırıyorum ve poğaçalarım hala sıcak yani. Hatta uzun bastırdım gördüğünüz gibi, içinde peynir olmasına rağmen tekrar balon gibi şişiyorlar. Eski hallerine dönüyorlar. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.